İki parmağım yok benim ha.
Ve herkese merhaba. Bugün Servet'te Bedwars maceramıza kaldığımız yerden devam ediyoruz ve yanımda ekip var.
Sargıda G G
Hoş geldiniz kardeş. Lan.
Hoş bulduk abi.
Aga. Hadi bakalım deli bir like.
geldi.
Arkadaşlar bugün Bedwars maceramıza devam ediyoruz. Bakalım başımıza neler gelecek. Aga altınları salladım, bed kaplayın.
Kaplasın abi.
Sırrıma mı yedin?
Ne diyorsun Emo?
G altı
Ay, mute mi yazdın? Mute mi yedin oğlum?
saat yedim bir de bir iki üç yesem anlarım.
Za. Beyler ortaya geliyorlar. Ortaya geliyorlar. Zümrütleri alın.
Evet.
Kim geliyor?
Yeşiller geliyor.
Yapacak hiçbir şey yok.
<laughs> Aga yüksel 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 yüksel. Helal helal helal.
Yüksel aga.
Kardeşim. O arkandan geldi.
Git al. Aha geliyor. Aha. Ya, arka, arkadan vurdu.
Oğlum size yardım edin lan. Lan bize gidiyorlar. Lan bize gidiyorlar. Bize gidiyorlar. Bize gidiyorlar.
Vermi.
Lan lan lan. Lan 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 ölüyorum. Oğlum yüz seksen yedi bin tane zümrüt iki.
O, o sırada Efe'nin rahatlık seviyesi. Adam yol yapıyor orada.
<laughs> Adama bak. Lan oğlum arkanızda adam var. Ha? Bero abi pro gamer yeter. Oğlum adam elmasa gitmiş. La Bero. Züne direyim. Aha kili çaldım es.
Ben de
<laughs> Oha. Sarıya gidiyorum beyler G G bin.
Yüce Mevla'ya.
<laughs> Seyret perişanlar.
Beyler benim hesapta ağlayıp e,
Ya.
<laughs>
aa sarı makro beyler dın yapabileceğimiz yok.
O sırada Bero Golköy'ün makro.
Aha. Efe yardıma geliyor.
Aga kırıyorum adamları.
Arkana bak.
Lay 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 lay.
Aa Emo'ymuş la.
Ah, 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 la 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 la.
Emo kır abi.
Kardeşim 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 kardeşim.
Geri dön.
Aa öldüm ya.
Abi kazmam yok.
Beyler bende kazma vardı. Lan kırılıyoruz.
Mayıs.
Don Tenda Leo Messi. Aa bir dakika.
Abi kazmamız yok. Seyret perişanlar.
<laughs>
Aha.
Oha yardıma geldim. Lan. Ölüyordum es.
Aha.
Oğlum haydi lan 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 lan.
Öldüm aga.
Oğlum ölmeyeceğim.
Oğlum kırmızının önüne bak.
Uy, birisini kestim. Hadi. Çekil çekil. Kırdım abi. İki kişiyi kesip kırdım. Abi öldüm. Ha, harbi herif.
Bir dakika aga.
Lan bize mi geliyor? Elmas setli herife dalıyorum. <laughs> Kardeşim. Kardeşim. Lan elmas set elmas kılıç. İki saat saat. İki saat saat. İki saat. Bu ne oğlum? <laughs> Lan lan lan.
Öldürecek şimdi onu. O, oğlum ne oluyor? Yeşil niye bana dalmadı?
E, biz, ben, biz, ben de dalmadım ki oğlum.
Aha sarıyı öldüreyim mi?
Lan. Lan. Aa. Ya abi herif pusmuş ya.
Evet bizi
Oğlum.
Ne oluyor oğlum? Beran, Beran'ın internete bak.
Abi sarıya gelin.
Oğlum kırıyordum herifleri, adam arkaladı ya.
Beyler pis yazıyor.
Oğlum.
Abi sarıya sarıya.
Oha.
Lan kırılıyoruz beyler. Elmastan geldi adam. Hop. Adamı kazmayla aldım oğlum, hayırdır siz.
Helalsin. Seyret.
Ama bloğum yok es. Bloğum yok.
Melisa.
Lan geliyorlar bize. Bero nereye gidiyorsun? Oha beyler bize geldiler. Yeşil bize geldi.
La adımı kırıyor. <laughs>
Lan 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 lan. Oğlum Berat senin laga bak.
Bakın.
Oğlum herif nerede? Aa burada.
Oğlum öldüm ya. <laughs>
Lan. Lan kırılıyoruz. Bir dakika. Oha havada birisi uçuyor lan. O ne oğlum? Aa du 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 du.
Bero Discord'a baksana be.
Oha.
Gördün mü onu?
Oğlum benim internet çöp.
Harbi oğlum Berat'ın internete bak. Adam havada uçuyor birader. Uy. Hadi. Uy. Altı tane zümrüt geldi.
Helalsin ama.
Attım abi aşağı.
Ya niye boşta attın oğlum? Buradaydım. Emo arkadaydım.
Elmas set geldi kanka çünkü adam. Bak öldüm.
Oğlum bana bana atsaydın ya yanındaydım.
Ee, sen de öldürdün ki kanka Allah'tan. Atmışım yani.
Kanka canım fulldü. <laughs>
Ee, oğlum herif tek atıyor la.
Kaçardım aga ben orada.
Seni dürüm. Neyse oğlum en azından.
Abi kazmam olsa şu an kırmızıları kırmıştım.
Kırmızılar yok ki oğlum zaten.
Heriflerin base'ine. Ha kırmızılar yokmuş ki oğlum.
Onları ben kırdım.
<laughs>
Tamam yeşil geliyoruz abi.
Ya aga ben değil. Beyler altı.
Dur aga kazmayla geliyorum.
Oğlum niye alt F dört çektim be? Şşş.
Ben kazma geliyorum.
Benim. Oğlum şu iki tane niye değil yani ya?
Şşş. Kanka sarıdayım, pusuyorum.
O ne aga?
Adamlar giderse kıracağım.
Bu, bu kim?
Yeşile geliyorum.
Bu Eren mi?
Yeşile geliyorum.
Bu Eren
Evet. Evet
Evet.
Emo bu en son attığın Eren mi?
kanka. Evet. Ben atmadım
Evet evet Eren
Yok aga ben
ki oğlum onu.
işte.
inanmıyorum. Eren değil bu.
<laughs>
Ben, ben Eren'i daha karizmatik biri mi ya?
Ya oğlum gördü ya. E, e, iki...
Ben
Oğlum
Eren babuş
bence şu
dört kişi elmas set oldular.
gibi.
Ya oha.
Var ben hala kaçıyorum.
Hayır.
Aa yeşiller ölmüş lan. Efe sen tek üç ve bir mi eledin lan, ne iş?
Önünü
Oha helal lan be.
Oğlum öldüm ya.
Oha Murat'a bak. Herif ölüyor.
Oh.
Efe orada üç ve bir atıyor yani. Hayırdır?
Aga yarım kalbim vardı, ne yapayım?
Aa, bir dakika. Efe niye takımdan ayrıldın oğlum?
Sellik Burcu var.
Oha Efe takımdan ayrıldı oğlum.
Takımdan niye ayrıldın aga?
Harbi aga ne iş?
E buraya ne oldu?
Emo.
Ben
Lan lan lan.
Ne? Emo neredesin abi?
Aga.
Aha sarı burada. Ö- Emo öleceğim.
Sarıyı kırdım abi.
Hasan abi öleceğim.
Abi kaçıyorum. Abi kaçıyorum. <laughs> Kardeşim. Kardeşim kaçıyorum.
Emo neredesin? Yardıma geleyim.
Burjuva.
Abi elmastayım. Kaçıyorum. Kaçıyorum.
Oha, internetim o kadar kötü ki Instagram'da
Ortaya gel.
Kanka herifleri kırdım.
story izleyemiyorum.
Herifleri kırdım kaçtım. Bir dakika tamam peşimi kovalan yok.
Aha gördüm seni. Dur arkandan gelmiyor oğlum kimse.
Gel gel gel. on bir tane elmasım var kanka, koşuyorum.
Sarılara doğru gel.
Sarılar, sarıda adam var kanka, oraya gitme, oraya gitme.
Ben de ortadan geliyorum. İşte dümdüz git.
Sarıda adam var.
Ha.
Sen yeşile gel, yeşile.
Tamam.
Ee, üstüne
Fireball yiyeceğim. Dur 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 dur.
Yok kanka onlar seni takmıyor kimse.
Oğlum dur. Koruma basarsam her türlü bize bu arada. Aha bastım ben.
Basak korum.
Bastım abi.
Helalsin. Bekle bekle bekle. Gir. Gel girelim.
Neredesin? Uy set çek abi, set çek çek çek.
Bende vardı zaten.
Tamam çok iyi. Gel oğlum, korkan çocuğu olmasın hadi. Lan ortada herif ha.
Oy.
Aha. Sarı çaprazdan mı geliyor bize?
Yok oğlum herif ortada.
Aha.
Aa fireball attı.
Aha fireball yedin.
Hop.
Aha.
Bir de attı, bir de attı.
Dördüncü. Aha. Bir de attı.
Lan kaç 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 kaç.
Aga biz bence kaçalım.
Aga kaç kaç kaç. Tamam sıkıntı yok.
Aga kaç kaç.
Hayırdır lan.
Aga kaç kaç.
Aa bir dakika. Hadi şimdi beş.
Bende fireball var bu arada bir tane.
Hadi. Hadi.
Oğlum.
Ah.
Oha. Emo neydi?
Aa herifi tutturdum da ölmedi ya. Aga.
Atayım mı la? Tutmaz ki.
At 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 oğlum.
Atma.
Yok oğlum herif bu.
Kanka buradan tutmaz. Adam beyze kaç.
Bunun herif aşağı mı indi?
Aga biraz elmas kassak. Sende şu an kaç tane var?
Ben de şu an kaç var? Oğlum birlikte gezek lan. Bir tane var ben şu an. Ben de şu an. Lan.
Tamam koruma üç için kaç lazım?
Ne bileyim aga.
yirmi.
Yerim ama yerime.
Kasılır. <laughs>
Dur dur gel birlikte gidelim. Herif nerede oğlum?
Aga yoldan gidersek de fireball yiyeceğiz.
Efe rejoin at. Rejoin at kanka.
Ama Rece'nin asla ölü, ölü kalacak zaten.
Yes. Yok kanka. Rejoin attı galiba.
Hayır bed be- bedemiz kırıldığı için şey oluyor.
Attın mı oğlum? He atamıyor doğru.
Tamam, oha on dört tane çıktı buradan.
Koş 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 koş.
Niye koşuyorsun? Kanka gel gel gel. Ben buradayım.
Lan herif burada, herif burada, herif burada, herif burada geliyor.
Aha kaç. Geri Bekle fireball'um var.
Dur, dur, dur. Kanka burada dur, burada dur. Fireball, fireball at. Pus pus pus, bir dakika pus.
Oğlum buradan kasarız bu arada full. Adamı oyalarız buradan.
Pus kanka pus. Adam pus kanka.
Sonra arkadan elmaslara basarız.
Harbi bu arada. Herif orada güçlü. Büyük ihtimal fireball falan alıyor. Oğlum arkamızdan gelmesinler lan. Lan geldi. Lan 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 geldi.
Ama bir tane aha la gelmiş.
Geldi geldi.
Aha, aha helal.
İşte bu.
Racon kesmiyorum.
Burada burada gördüm gördüm.
Ha?
Vur vur vur.
Lan geliyor. Ay, e, aldık.
Aha geldik.
Efendim?
Aldık kanka.
La.
Lan görünmez oldu. Kaç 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 kaç. İşte bu.
G G.
İn. Cici. İşte bu be. üç üçe üç aç kanka. üç ve üç.
Bir dakika o zaman üç üç ve üç atayım.
İşte gördüm gördüm kanka. Lan iCrusty mi?
O.
Aa iCrusty. Lan. iCrusty bizi gaslıyor aga.
Aha.
Krusty.
Ha.
<laughs> iCrusty'miş. <laughs> Baharatlı macunu mi?
Ha, targı salak mı?
Harbi lan gel sarıya hadi. <laughs> Nişe niş. Aa herif rage quit attı. <laughs>
Nasıl? <laughs>
Aa! Oyundan attı. Efe sana Efe sana verdiği bug'ı bana da verdi.
Oyundan mı attı?
La.
Slash party.
Arkadaşlar bu arada server'a e, oyuna gel rejoin attık. E, iki kişi kalmış oğlum maviden. Aa üçüncüsü de geldi.
Efe bize şey.
Heh kanka bütün serverdaki herkese attı. Herkes rejoin atıyor şu an galiba. Baksana kanka adamlara.
O nasıl iş ya öyle?
Oğlum CraftRise'a güncelleme falan mı geliyor ne iş? üçe üç oldu beyler.
Olabilir bu arada. Biraz da akşam saatleri ya.
He. Oğlum yeni mini games de geliyor lan.
Ama onları gece yapmıyorlar mı?
Mini games mi geliyor oğlum? Oha!
Aynen ama.
Oğlum elmas set niye arka arkaladım abi?
La oğlum. Evet.
Aa az önce elediğimiz lan bunlar. Hop attım herif. Atamadım. üçe bir kısın kanka.
Aha.
Murat.
Atamadın değil mi? Ne?
Murat öldünüz.
Oğlum bende canlar gözükmüyor.
O ne oğlum? Bende de gözükmüyor lan. Bu ne oğlum?
<laughs> Ne oluyor abi?
Oha CraftRise'a mı oldu abi? CraftRise çıldırdı soru işareti.
Bekleyin girme. Le.
Ben girmedim. Kanka videonun adı CraftRise çıldırdı soru işareti.
<laughs>
<laughs> CraftRise çıldırdı soru işareti.
Kafa silgide soru işareti.
CraftRise çıldırdı soru işareti.
Aha geliyorlar. Aha, adam boşluğa düştü oğlum kendi kendine.
Lan görünmezlik işte, görünmezlik işte. Lan lan lan. Aa Efe sen mi içtin lan?
Hayır aga adam öldü.
Efe içti tamam. Oha Efe niye içiyorsun oğlum? Hayır, haram. <laughs>
<laughs> Ben içtim oğlum. Aha S S al ifşa.
Oo. Kayıttaydım oğlum direkt. Oha helal lan.
Oğlum elmas seti.
Helal.
Aha.
Hadi bunu da alırsak kırarız. Adam öldü. <laughs> Tamam ben aldım gidiyorum.
Kestim onu. Aga drop yedim orada.
Kardeşim. Oha iki tane zümrüt geldi beyler. Ben ortaya topluyorum.
İki zümrüt benden geldi.
Özür dilerim. Oha beyler ölüyorum. Skibidi tuvalet.
Helal olsun.
Din, dirin, din, din, din. Oha sekiz tane zümrüt geldi. Ben set çekmeye gidiyorum.
Git abi. Hadi bay bay. Yok.
O bir dakika. Oğlum Efe sen niye attın lan gene?
Aha. Herif geldi. Herif geldi kırdı.
Lan lan lan.
Kırdı oğlum.
Beyler o zaman görünmezlikle herifleri kırıyorum.
<laughs>
Hazır olun. Aa Efe Allah'tan rejeni atabildi lan.
Birine biri.
Son anda attı.
Aa harbiden. Eğer yatak kırıldıktan sonra gelseydi.
Hmm. Beyler o zaman görünmezlikle gidiyorum adamlara.
Aha. Aha. Aha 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 aha. Emo G G.
Nasıl cici?
Kaçıyorum.
Aga görünmezlikle görünmezlikle gidiyorum beyler.
<laughs> Öldüm.
Lay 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 lay.
Nereye gidiyorsun aga?
Herifleri kırmaya gidiyorum.
Harbi mi?
Evet.
Hani abi? Aha kırıyor. Emo
Kırıyorum abi. Kırdım abi.
helal olsun.
Aa al, alırım lan hadi.
Emo seni biz de göremiyoruz ha. Ben göremiyorum Emo'yu.
Nasıl görünmez? Ha görünmez miyim hala?
<laughs>
Aga dur blok koyayım.
Oğlum bende Emo gözükmüyor.
Bak blok koydum blok koydum buradayım.
Oha. Bloğu görüyorum da. Aha.
Herifler nerede aga?
Kanka demirler bana geliyor. Ha yok.
<laughs> O nasıl? Aa! Birebir kaldım. Lan herif geldi. Aa bismillah bismillah. Herif elmas. Aa deri set.
Emo ben seni göremiyorum kanka.
Vurdum abi.
<laughs> Emo ben de görünmezsin.
Oy. Herif deri set kanka. Deri set deri set. Dur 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 dur. Tamam dur. Aga dur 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 dur.
Oğlum Emo görünmez.
Es çerez bitsin. Herif kaçıyor kanka ya. Aga yükseleceğiz. Aha. Lan.
Emo ben de hala görünmezsin ha.
Tamam aga gel.
Aha.
Hop. Aha düştü.
Aha vuruşlar falan her şey gözüküyor.
Tamam aga sıkıntı yok. Oğlum birebir kaldık lan, herif görünmez mi oldu?
Yok herif burada.
Tamam dur.
Burada base yapıyor kendine.
Nerede kanka?
Kürbistan kuruyor.
Nerede?
Kanka adam yolda. Kürbistan kuruyor.
G G.
Aha. G G.
Ve işte bu. İkinci win. İkinci win.
Evet.
Oha oksijim. Ne oldu kardeşim? La oğlum. Aa. Herifler rage quit attı kanka gel. Az önce elediğimiz adamlar rage quit attı. He tamam. Gene herifleri atıyor mu lan oyundan?
Neyse aga yeşili eledim abi. Sorun yok. Kanka Murat, Murat'ın odasına herhalde babası geldi.
Helal olsun.
Az önce elediğimiz herifler bizi görünce direkt rage quit etti lan. Aha maviyi kırayım mı beyler?
Ya işte. Emo aga. Craftrise'da da saplıyorsun.
Hop.
Okulda da saplıyorsun.
Tabii oğlum hayırdır yani. Oy. Oy. Hadi. Oy.
Helal olsun be.
Aa. Oğlum mavi. Üçü de ortada. Kardeşim lan üçü de bana dalıyor. Lan lan lan. Lan. Aha. Aa. Al sana kırıyordum lan. Evet.
Tamam gidiyorum. Aha mavi. Dur maviyi yola çekeceğim.
Tamam bir tanesini çektim. Ben gidiyorum kanka heriflere. Hadi.
Oğlum mavi kaçtı.
Kardeşim. Bana ne? Aha kırdım kanka mavileri. Hayırlı. Kanka mavileri hayırlı olsun. Lan nasıl kıramadım ya?
Oğlum sarı tek başına bed yapıyor bu arada.
Aa. Kanka kıramadım herifleri. Oho. O sarı aşağı inmiş bu arada. Yine bir operasyon düzenleyeceğiz.
Aha. Aha mavi çıktı. La yanlışlıkla taş kılıcı açtım. La.
<laughs> Fireball alın oğlum.
Aha.
Herifleri kıramıyoruz bak.
Aha. Aha. Kıracağım. Ah be.
Koş.
Son anda kapadı ya bedi.
Aa, makasım var.
Tam kırıyordum ben.
Ölme ölme ölme. Oho.
Öldüm ki aga.
<laughs> Bak o zaman gidiyorum. <laughs> Kardeşim, kardeşim.
Aga sarı çok kere bed yapıyor bu arada. Ben sarıya gideceğim.
Tamam yapsana be. Oha maviyi kırıyorum galiba beyler. Tamam kırdım beyler, gel gel. Hele şükür ya.
Helallesin be.
Aa, hadi hadi. Oo üç kişi de aldılar ya.
Kırdım.
Helal çok iyi.
Aha.
Oha mavilere.
Öleceğim. Oğlum at, re- kanka ten attım.
Mavilere taktiksel oynayacağım beyler.
Ten attım. Ten attım. Kanka adam hiç bir tane bile dokunamadı.
Hop. La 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 hadi hadi hadi.
Ten attım.
<laughs> Slash report, slash report kanka. Slash report. Zorko bir. bir. Vallahi delireceğim. He, herifler pusuyor ya vallahi.
Bir şey içti. Hız içmiş.
Öbürü, öbürü lan görünmez geldi.
Aha. Tam birini kestim.
Ne? Öldüm ya kanka, kırıldık ya.
Dedim birini. Aha biri görünmez.
Görünmezlikle geldi.
Bekle. Aha üç canı var.
Yok kanka görünmezlikle geldi.
Aha üç canı vardı birinin. Ulan ya görünmez olmayanın üç canı vardı.
Aga koş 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 koş. Tamam sıkıntı yok. Efe hadi oğlum alırsın. Oha Efe dalıyor. Efe dur dur. Helal lan Efe. Hadi.
Helal.
Efe intikamını alacağız.
Helal.
Oy, Efe intikamını aldım. İşte bu.
Helal.
Hat-trick geliyor. Hat-trick geliyor. İşte bu. Demir maden değil oğlum. Gene koruma kesmelik falan var.
Bu arada onu bana demişti değil mi?
Evet. Ben on iki binim agayız.
Chat'teki tek on üç K bendim.
En, en fazlası da bende.
Aga geldim ortaya. Geldim aga ortaya. Topluyorum abi. Şu bir. İkinci turu da toplasan kanka gene obsidyen çekeriz. Çok rahat olur.
Tamam ben de geldim ortaya.
Üç. Dört. Tamam. İlk turu topladım. İkinci turu topla abi.
Tamam ikinci de bende.
Tamam. Ölme sakın. Kimse ortada yok ha. Çok güzel şu an.
Eva şu an ağzını açma ya.
Ha.
Ay, aha kırmızılar geldi. Koşuyor.
Kanka zümrütü koy. Efe sana sana koydum kardeşim zümrütü. Sandığa.
Dur.
Kırmızıları kırmaya gidiyorum.
Jeneratöre girme. Jeneratöre girme.
Kırmızıyı kırmaya gidiyorum beyler.
Geliyor.
Oğlum ne oluyor? Dur. O ne lan? Tövbe bismillah ya.
Dur bedi ben yaparım. Sal bana bedi.
Lan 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 lan. Oğlum koluma böcek konmuştu ya. Sen nereden geldin abi?
Ne?
Allah kırmızı gördü aga obsidian yes.
Bir şey olmaz. Yiğidin malı meydandadır.
Uuu ne iş lan, ne oldu bu? Kanka kırmızıyı kırmaya gidiyorum kanka. Hop. Bu ne oğlum, çok saçma bir yerden gidiyorum ama. Hadi bakalım. Aga Don Tentak, Leo Messi.
Aha Ema.
Koşuyorum abi.
Tarzan mısın Ema?
Kardeşim, kardeşim. Aha arkamdan geliyor.
Ema ben de senin geldiğin yoldan geldim.
Hop hayırdır? Attım adamı aşağı. Kırdım tamam gel gel.
Helal.
Uuu dört tane zümrüt geldi.
Kırdın onu. Helal.
Kırdım abi.
Ema arkandayım.
Sandığa koyuyorum. Neyse koydum aga. Aha. Aha herif saldı.
Aha. Aha.
Tamam sen al.
Aha. Aha.
İşte bu. Kırmızı G G. Gel gel maviyi de kıralım. Geldim mi abi?
Arkandayım hemen.
Oo bir dakika.
Ha, Efe Kayra önümde. Üç kişi geliyor.
Abi attım aşağı. <laughs> Kardeşim, kardeşim.
Atladım aşağı. Atladım aga. Ama iki ve bir.
Tamam dur bekliyoruz seni kanka madende.
Birini alır mıyım la acaba? Aha. Hadi hadi. Aha. Sıfır canı. Abi kırmızı kelime çaldı. Sıfır canı vardı ya. Ama güzel.
Buraya gel kardeşim.
Kırmızı eğlenecek. Eğer mavi öldürürse eğlenir.
Tamam elensin. Dört tane zümrüte ne alınıyor beyler?
Aha eğlen.
Hiçbir şey alınmıyor.
Aha mavi eğlen.
Oo harbi lan görünmezlikte gireyim mi beyler? Bak görünmezlik. Bir de hız tamam. Bir de sıçrama. Uy her şeyi aldım abi.
Bir dakika ben set çekeyim. Kılıç da çekeyim.
Tamam. Çok deli şeyler aldım beyler, ben operasyona gidiyorum.
Tamam aga ben de demir set çektim. Bir de kılıç çektim.
Kanka blok atsana azıcık.
Ha, bende çok yok ama tam altmış bir tane varmış bu arada.
Adam mı geldi? Adam geldi lan galiba. Ha yok.
La. Aha yok.
Tamam eyvallah.
Yo adam gelmiş.
Tamam ben görünmezlikle gidiyorum.
Efe adam.
Oğlum şimdi içmeseydin. Görünmezlik yirmi saniye kanka, adamlara giderken içseydin keşke. Kanka dur önden.
Aga hız falan da al dedim.
Emo hiç görünmüyor ha yol yaparken.
Yes. Aga gidiyorum. Aa kırdık tamam.
Görünmezlik hiçbir işe yaramaması peki. Ee, herifler base'inde yapmış güzel.
Kırdım abi. Aa herif burada oğlum.
Abi hiç biliyorum yok. Aha.
Aldım abi.
Kolay.
Tamam G G. Tamam. Tamam bu elde aldık ya, sıkıntı yok. <laughs> Ama ele, eğlenişimizi izleyen, izlerken.
Dö dörtte dört yapacağız değil mi şimdi bu elde alırsak?
He, ama eğleneceğiz ha, ben sana söyleyeyim.
Aha olaya bak. Oo helal.
Uy.
Helal lan.
Aa! Bir kişi kaldı, o da pusuyor lan galiba.
Oğlum ikisini birden arkaladı be. Adam be.
Helal be. Pusuyor mu?
Adam misin adam misin? Bir de görünmez.
Pusmuyoruz aga. Pusulasanız aga. Oğlum herifin ismi beyaz gözüküyor lan. Bu ne oğlum?
Ha adam burada. Dur eliyorum.
Helal aga.
G G. G G.
İşte bu.
Aşağı.
Ben seviyorum seni dedikçe bastın kalbime közü aman. Yağmurum ol bu gece benim ol içim.